Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu Döner Efsanesi'nin 3. serisini çekeceğiz. Hadi iyi seyirler, başlayalım arkadaşlar. Bu arada tam tamına videoya 50 like gelse bu döner serisi gelecek. Bir şey yapacağız. Nar eşkisi aldım arkadaşlar. Para biriktirip kendimize yeni şeyler alacağım. Nar eşkisi ben almıştım. Şu anda 823 TL var, orada görünüyor tabelada tabi. 40. gün yani 40 el atmışız. O kadar mıydı? Daha fazla sanıyordum ben de. Başlayalım. Arkadaşlar az önce reklam çıktı da. Başım burada her zamanki gibi önümüze çıkan hatırlatmalı olan döner. Nar eşkisi şurada gördüğünüz gibi.
Hemen geliyorum.
Sen gelene kadar 1500 yıl olur. Tamam yenge, biraz bekle. Allah Allah salak da. Tamam, kesme işi bitti. Patatesleri de kestik. Nar eşkisini öyle bırakıyoruz. Bazıları nar eşkisi sevmiyor, o yüzden aynı sıçıyor gibi. <laughs> Arkadaşlar bunu ne dediğimi unuttum. <laughs> Dolduralım. Şey yapacaktım ben, ne diyordum? Ne dedim unuttum ya. Neyse. Ya bu yine fakir az para veriyor. Verdiğim paranı ben. İlk gelen buydu. O karı var ya karı. O yaşlı bunak. Oy! Ağzına sıçayım seni. Ya ben ne diyecektim ya? Heh, tam da hatırladım. Neydi o? Allah'ım. Şu şey var ya.
Sorun değil.
Adı neydi ya şu elindeki şey? Onu ben yapıyorum. Ananın. Ne ben yapıyorum, ben ne diyorum? Allah'ım sen akıl fikir ver. Al yengeciğim. Kafa gitti ya o tabi. Adamın aklı mı kaldı ya? Ama ben ne diyecektim? Estağfirullah. Bak sen gelin, sen uğraşınca ben hep şey yemeğim yani ağzına sıçtım. Tamam lan tamam böyle dayanmaz abi, sen parayı vermeyip gitme yoksa anladın sen. Hayır hayır hayır, yetişmeyecek yetişmeyecek. Ah tam zamanında. Bu nedir lan, 2 saniyede zengin. Ne istersen baba arkadaşlar, ben bu çocuk dedim.
İlk önce bu gelmiş. Sabri de sen biraz bekle, Sabrina boks artık. Yengecim al bunları şimdiye dayanırsın. Yumma. Aa, bu dayanma şeyini aldı arkadaşlar. Onu almıştım, şu üstte gördüğünüz şey. Yeni almıştım onu. Şu şeyi yapalım. Tam tamına 50 like istiyorum. İsterseniz daha fazla atın. Hatta ne kadar tutuyorsunuz atın. Yeter ki iyi olsun. Ne kadar olursa olsun. Yine de bok olsun.
Emrinizdeyim.
Zaten elimde olacaksın lan. Ananı Sabri dede gitti. Sabri dedeyi unutmuştum. Siktir git, bana ne? Gelmesin. Hanımefendi al sen de al şunu. Koca şiddeti. Bu ne lan? Oğlum bak senin kafanı kırarım ha, süpürge makinesi gibi sürtüyor. Onu anasının.
Zevkle.
Ya bak bırt diye ses çıkan, ben sinirleniyorum ya. Çok gıcık kaptım sesi. İyi. Kulağımı kapatacağım ya. Kapatayım o zaman. Lan yandı. Boku. Al sen şunu. Ver şunu. Al şunu. Zenginiz dayı. Al sen şunu boku. Bunu da al. Döner kes. Döneri de otomatikmen kes ama öyle kötü oluyor ya. Otomatikmen kesince rahatlığı kaçıyor. Evet. Şu yenge nar eşkisi katalım. İki, bir tanesi demiş. Hani yetişmeyecek. Lan patatesi kesmeyi unutmuşum. Yetişecek. Anan. Hayır. Yetişmedi. Yetişmedi. Oo, nara lan bu kadar oldu. Kalimeli kımili. Bu da Arapça konuş. Ne geliyor ki? Bir şey geliyor mu? Bak ben bunu
Bu dilen döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Otomatik kesince kötü olur ya.
Bu mavi kırık duvar restoranınızı biraz genişlet.
Zaten oyunun döneri kesince daha iyi oluyor.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Fransız patatesi mi?
Ananın patatesi mi? Hangisi? Ya Fransız bilmiyor. Sıçarım Fransızına da. Fransız patates diyorum amına. Hemen. Kes kes, o ne kadar rahat. Bir de önemlisi neymiş?
Sorun değil.
Ne sorun değil, sorun. Shit, çok pis sorun. Ananın da mı? Evet.
Eksik yok dayı. Shit. Yolla şuradan 2-3 tane dayı. Sana bir yollarım var ya. Ya bırt ne bunu? Sesi bak. Aman Allah'ım. Gökten meteor düşüyor ya. Ya dayı bak. Bırtına da sıçarım. Ananı şunu koy. Koyamıyoruz, boku yedik. Yenge sen çok kilo almışsın, biraz zayıfla. İri verdim biraz ama. Sen siktir git, sütünü iç evde. Tipini Miraç'a benziyor. Al sana fakir döneri, öyle istedim. Bana. Ne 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 ne. Lan Miraç kim amına? Bunun ismi Atletli Mahmut. Hadi sen siktir git. Aa, Alfa geldi. Alfa dayımız. Ellerinden öperim Alfa dayı. Dedemin selamı var sana. Bana ne Alfa'dan amına.
Ne istersen.
Alfa kim lan? Alfa var ya. Burada var ya, Alfa'nın hası var. Ananı yani. Alfa Alfa başımız. Bak arkadaşlar bak. Mal dilenci boşuna para veriyor. Lan dilencinin parası mı var versin? Yok, parayla satıyor. Para vermeyi unutuyor salak. Sonra diyor aha para vermeyi unuttum, bu salak da bana verdi. He, hadi biraz daha beklesen, biraz sabır. Sabırlı ol evladım, sabırlı olmak. Peygamber Efendimiz sana verirsen sabırlı olmuştur. Sen de biraz sabırlı ol. Sen onun ne konuyla da nereye getirir ama. Hadi dilenci geldik. Dedim ağzına sıçarım senin he. Allah bak ben bu şeyi hiç sevmiyorum. Alsana şunu.
Emrinizdeyim.
Sen biraz daha bekle. Şu var ya, hırsız dövünce öyle rahat oluyor ki. Sen de bir git. Kutunu iç gel. Ya dayı bak benim sesim var ya. Vallahi. Sabun taştı iyicene. Tamam 3 tane yeter. Zaten masaya önce 3 tane sığıyor. Ey bokunu attı bana. Hadi siktir git. Bir TL ver. Bir TL var. O bu abi dayanıklı birisine benziyor. Bakın şunu. Oğlum bak. Bir TL'leri alıyor piç. Yana gelen TL'yi görüp ondan saldırıya geçiyor. Ananı. Şeyi koymayı unuttuk. Bu imam değil ya bu şey. Şerefsiz kadına verek şunu.
Tabii ki.
Al sana onu vererek ki. Diğerinin ananın damı. Neyse en azından çok patates yapmışlar. Şu en son bu mala vereceğim. Sen biraz daha bekle yaşlı. Ya senin ananın avradını ben. Ya hiç bilmem ne konuşuyorum. Sen çok bekledin dayı, sana güzel bir tane yapacağım. Allah'ım Allah'ım bu. Lan bu oyun ben. Yanacak yemek yanacak. Ananı yandır. Ananı yandır. Al sen şunu. Bak büyük dede kola içiyor. Şu değil. Bok 3. Sen biraz daha sabret. Hatta vermiyorum hiç vermiyorum. Oh yeme. Bok ye. Hehe tipini. Valla gıcık kaptım, hiç sevmiyorum onu. Kaçıncı gün oldu? 3 mü? Yok 2 galiba. 2 evet. Kole me kole. Ya ben bu reklamı. Hadi bismillah. Başla. Bunu Türk yapmış galiba.
Anlaştık.
Ne oğlum ne? Şahsen bu sefer çok acele edeceğim. Biraz daha bekle dayım, sana göndereceğim. Acele etmek oyunun bir anlamıdır. Oyun anlamı. Ananı bir şey koymayı unuttum. Geliyor yemekler. Top gibi süzülüyor. Emekler. Anam. Sen ağzına şimdi eksik bir şey mi yaptık ya? Adayısın. Bak şu fukara çok bekledi. Bekletmeyelim biz onu. Bak dayı pırt deme bak.
Ne istersen.
4 tane oynuyorum arkadaşlar. Bu şakıttan ananı. Ya sen sonra bekle biraz da. Senin vereceğim paranı ben.
Niye ben o malı verdim ilk önce? Şu bokoya verecektim ben. Yanında nasıl gider? Nasıl şunu? O hırsız geç onun anasını öperim ben. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz ne? Biliyorsunuz amına. Yok verme verme. Al sen şunu. Şunu da. Ananın amma. Sen hem yiyorsun. Senin anan emeği. Gitti. Senin de iyi ağzına da sıçarım ha. Böyle bir sinirlendim ki boklu ya. Mesela şunu. Acele et yavrum. Oğlum ne hemen ne hemen. Sen gelene kadar 1500 yıl olacak. Allah şunu. Sen bunun yapımcısının anasını. Evet 4 elden oynuyorum. Lan lan dilenciye verdim. Yarrağımı yersin. Ay ne yapacağım? Alsın alsın gel. Gel lan. Alsın öyle. Tamam çok kaçarsın. Sen dayak için geldin dünyaya. Sana bu dünyada. Dilenciye bak. Hayır bak sesi çıkarma. Tamam. Ama şu sesi çıkarma dayı. Yoksa istifa edeceğim. Dükkan benim oğlum. Bu istifa eder. Ben ne yapayım? Analık pesi dayı. Tamam be adam. Biraz bekle. Sen biraz da bekle. Aç köpek. Namussuz. Baksana 2 tane demir döneri kaptı. Hayvanlar biraz daha sabretsin. Dayı bak tamam her şeyi yapalım. Yeter ki sesi çıkar. Ay ya. Allah. Ah. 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 Yuhaş. Al Arabistan'ın am. Ananın. Ananın. Ananın da mı? Ananın damında.
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu al, kupayı elle çekmenize gerek yok.
Allah'ım.
Kendi kendine kola makinesine gider.
Ben sana bir gideceğim yani.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ne pişmiş bana ne?
Bir alarm hırsızı tespit eder. Onu tek bir darbeyle yere sere, kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Hangisi daha? Bu mu? Bence bu daha mantıklı.
Patates kızartma makineniz ya.
Bu daha mantıklı aldık valla. Hadi bismillah. Bakalım hızlı kesiyor. Aman aman. He, pişirmesi daha hızlı. Oha, çok hızlı çok. Lan bunu sanki bir fark. Kes dayı.
Hemen geliyorum.
Çok hızlı pişiyor burada. 6 saatten önce pişiyor. Dayıcım. Tüm her şeyi yapmana rağmen şu sesi yapma ne olur. Gıcık oluyorum diyorum. Bak yapıyor hani. İt oldu. Yapma diyorum lan ben sana. Yapma diyorum. Dur kola mı oynayayım oyunu ha? Hı? Hadi. Ben bu oyunun yapımcısının anasının damına çıkayım mı? Ya böyle siz 6 saat sabredebiliyorsunuz zaten. Ben mala vereyim. Ya ben niye buna verdim? Ben bu namuslu parayı almayıp kaçmıştım. Ha şöyle adamı dilenci gelecek. Dilenci dum. Hırkız. Hırkız. Ben niye o mal çocuğa verdim?
Sorun değil.
Nasıl sorun değil ama? Müşterilere bak, birisini sümüç. Hoş geldiniz, size bok veririm. Sinirliyim zaten. Hanımefendi siz bir tane daha parayla alabilirsiniz. Siz bana sinirliyseniz tabii. Bana kimse sinirli olmaz. Ben dedim tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ayıptır, günahtır be adam. Sen hiç utanmaz mısın? Deyus. Şunu da yapayım. Bıktım değil mi? Bağırma lan maymun. Alsana şu ikisini. Alsana baksana değil mi? Sen biraz daha bekle. Hadi. Ana bu senin ananı. Evet sizlere anasını.
Nazikçe kes. O zaman değil lan nazikçenin. Bak pırt diye. Allah'ım sen bu oyunun yapımcısına akıl fikir ver. Hatta hiç verme zaten her türlü mal. Ya tamam oyunu güzel yaptın ama şu ses, şu cırt diye ses var ya. Ay. <laughs> Oğlum, aslında öyle bir ses çıkmıyor. Aslında hiç öyle bir ses çıkmıyor. Oyun kendisi yapmış ama. Ona ketçaptan o ses çıkar. Hırhız mı lan o? Ama şöyle. O 1 TL geri vereceksin. Direnci sen biraz daha bekle. Mal parasını hep boşa harcıyor. Ben de ona vermeyeceğim, gidiyor. Parayla bir şey alıyor. Parayı vermiyor ki, mal bekliyor. Evet, dur dur. Bana diyor buna hatırlat oğlum, biz bu direnci nasıl hatırlatacağız? Hatırlatmak nasıl? Gel bu döneri ona götüreceğiz. Ama çocuğa ben çekelim diyor. Ah, hareket çekeceğim. Hatırla hatırla hatırla. Al sen şunu, al sen şunu. Beğenmediysen bana ne? Uy çocuk zengin çıktı lan. Ver sen şu ikisini. Bana bak. Bu da şey. Adı neydi onun ya? Onun Sabri malını yenine benziyor. Ya ne yine bu boka benziyor, ben kafadan öldürüyorum ha. Asıl şunu seni sikeriz. Sabri'nin oğludur ama. Bu senin ananın avradını var ya. Bak Müslümanız elhamdülillah çok şükür. Oğlum bak ne anlaştık. Ne anlaştık. Keseceksin ha. Keseceksin yoksa ben seni keseceğim. Oh oha. Şöyle şuna da al. Bir de paraları toplayalım. Hadi. Sabri. Ah. Öyle yani ben istiyor. Biraz sesini açayım. Nar eşkisi yok. Nar eşkisi yok. Bana bak, ben bu Sabri'nin anasını benden yapacağım. Şunu koy. Ya! Tın tın. Al sen şunu. Alayım şöyle paraları. Al sen şunu dayı. Dayı al şunu. Al al. Arabistan'da götü boklu. Ay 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 ay. Mal bu da başımıza bela. İkinci salak. Yenge sen biraz... Oğlum ne yenge, benden küçük ama yenge diyorum mala. Ses çıkarma bari.
Sana ben ne kadar bir olur zaten. Bok uç. Yendim. Neyse arkadaşlar, bu videonun serisini gelmesini istiyorsanız video like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam tamına 50 like istiyorum yani. Daha fazlası da olur ama siz yeter ki abone atın, o kadar. Bu arada arkadaşlar oyunu yorumlara yazmışsınız oyun ismini. Oyun ismi Döner Efsane zaten başlangıçta söylüyorum. Bir kişi yazmış, o yüzden ona veya siz de yorumlarda açıklayabilirsiniz. Döner oyunu veya Döner Efsanesi yazarsan çıkar. Hadi görüşürüz. Bay bay.